What about making your sound better?
Merhaba YouTube. Onlar metaline gelmiştir. Merhaba YouTube. Bugün yine bir e, nasıl yapılır videosuyla karşı karşıyayız. Abimden de görebileceğiniz üzere e, bisikleti bir otomobile nasıl, e, daha doğrusu otomobille e, bisikletli bir insanın nasıl yolculuk yapabileceğini göstereceğiz. Gördüğünüz gibi bagajımız şaka, içerisi dolu. E, nasıl yapacağız? Tavan barıyla olur. Tavan barım yok. E, o yüzden Buzz Rack Beetle e, bisiklet taşıyıcısıyla bu işi göreceğiz inşallah. Bakalım. Şimdi hocam bu malzemeyi nasıl?
Bu işin altın standartı ne? Bu işin altın standartı ne?
Hangi işin?
Bisiklet taşıma işini.
Bisiklet taşıma için. Arabaya zarar vermemek. Bu işin altın standartı.
Yok, altın gold standart. Yani en iyi yolu.
Ha, en iyi yolu şöyle, e, en iyi yolu hocam tavan barı. Ya da tavan barı da değil aslında. Aslında en iyi yolu, e, evet. <laughs> Bu işin en iyi yolu bu tow hook dedikleri çeki demirinin olması.
Yok ya, bence tavan ya.
Yok abi, çeki demirine böyle bir şey bağlıyor. Tuğlenin bir ayağı var.
Yok ya.
O çeki demirinde gidiyor. O mükemmel bir şey. Arabaya en az kontak halinde.
Tabii canım, uzakta. Süratte de şeyden etkilenmez yani.
Aynen. Çok etkilenmez. Tavanda tavandaki biraz e, ses yapıyor.
Buradaki ses yapar ya. Araştırmak lazım. Kaça kadar yapabiliyorsun?
Tabii.
Sende bağlanma şeyi var mı?
Bende bağlantı yeri yok.
Yok. O zaman şöyledir.
O şöyle e, clamp modunda, e, kıskaç. Orada bak, eğilip baktığın zaman orada delikler var.
Ama yine bu arabaya özeldir o.
Bak. Ha, eğilip baktığında kapı şeylerinde delikler var.
Hı, evet. Tamam.
O deliklere.
Burada folyo var senin.
Nasıl?
Folyo var sen mi?
Aha, folyo var orada.
Hı? Ha, ses yapmasın diye.
Şey, ses ses yapmasın diye. Şimdi abi senden birkaç bir şey rica edeceğim. Şu metalleri uzaklaştırabilir misin?
Hiç uğraşamam. Ne söyle kardeş.
Şu metalleri. Heh. Bir de onları şöyle uzaklaştırmanı rica edeceğim.
Folyo ay.
Bu şekilde.
Folyo vardı orada sanki bir ara.
Folyo vardı ee, ama o gidişimde çok Allah. O gidişimde çok uzun e, şey gideceğim.
Pardon.
Uzun yol gideceğim diye folyo yapmıştım.
Ne yapayım?
Şimdi Afyon'a gideceğim. Yine uzun ama hani oradaki gibi uzun değil. Orada biraz da şey vardı. E, kış vaktiydi biraz. Yağmur, çamur ve e, bilimum. Şöyle geçiriyoruz hocam bunu. Diğerini de sen geçirebilirsin abi aslında.
O zaman bırakıyorum bunları.
Hı hı.
İyi. Var.
Şu şekilde kilitleyebiliriz aslında. Şöyle.
Bu zaten yumuşak malzemeden yapılmış ya.
Aha evet evet. Onun şeyi yok.
Aa, ben de metal zannediyorum bunu.
Yok yok, metal olsa ben şey yapmam arabaya.
Bu zaten şey yani. Çizmeyecek bir şey mi?
Aynen. Şu malzemeler var. Ben bu malzeme kullanayım mı sence?
Dur lan.
Şöyle.
Allah. Hı.
Şöyle
Sen mi kestin bunu?
Hı.
Güzel mi?
Bunlar şeydi bu malzemeler. Ee, hızlıcılam yok.
Hızlı cilan var mı?
Ne oldu?
Lan yeşil verdim ya ben sana.
Ha o var. Ne oldu?
Nerede o?
İçeride.
Çıkacak bir yerden.
Eh.
Tamam o zaman.
Niye?
Ha varmış zaten.
Yo var zaten üstünde ya. Yeni yıkadım.
Altına sıkalım.
Yok yok.
Altına sıkalım dedim.
Altı şeyli zaten ya. Ondan yana sıkıntı yok. Ben onu şey yapmadım. Bakın şu altı. Şu da yanı. Ee, şunu da yanına takıyoruz. Şu malzemeyi.
Geliyor mu?
Biraz şöyle üstünde dursun.
Yüksekliğini ne yapacaksın? Biraz da hangi yükseltmemiz lazım hocam.
Aynen. Dur dur. O yanı yapalım da bir.
Peki.
Ee, yanı birazcık şöyle sık abi. Tamam. Şöyle baktığımız zaman. Tamam. Hani tam sıkmıyoruz onu.
Tamam. Tamam kardeş.
Şöyle.
İyiyiz.
Biraz boş bırakıyoruz. Şöyle bir test fit yapıyoruz.
Bir şey yokmuş. Nefret mi?
Test fit.
<laughs> Espri yapıyorum.
Ondan sonra şimdi
Kanal benim kanalım olmadığı için G'ye vurdum. Tamam.
nasıl yapalım? Şöyle yapalım bence.
Leon yazısını atlatalım mı?
Şöyle yapalım. Hı?
Hı?
Leonyasını atlatacağız ama onu şuradan,
Atlatalım. Tamam işte.
bu çok mu yüksek oldu?
Yani Leon yazısının altına düşündüm ben.
Hı hı. Yo yo, şeyin açısını ayarlamaya çalışıyorum şimdi.
Hı.
Bisiklet taşıyıcısının şu açıyı.
Ha. Okey.
Bunu biraz aşağıya yapabiliriz. Onu bir boşaltabilir misin? Bir, bir tık daha aşağı olsun bence. Çünkü Leonyasını şey yaparsa gidip gelirken
Tamam. Hı. Tamam.
biraz orası inecek.
Burada çok aşağı mı?
Yok ya. Kim? Yok. Bir tık yukarı. Biz gerdireceğimiz zaman.
Şuradan yapmışlar. Heh. Ne?
Hı. Şurası biraz kalkacak o zaman. Tamam. Şimdi mevzu şey. Bak aşağılar çıkmış. Aşağıları takıp gerdireceğiz şimdi. Bir aşağı bir yukarı.
Ayı gücü mü?
Yok yok. Şimdi biraz böyle sıkı, tatlı sıkı. Tamam.
Şimdi yukarıyı biraz ayı gibi yok.
Arkası Peki, peki mesela bunun bir modu var mı Seat'ın mesela?
Arka silici şey yapmıyor.
Diyor ki, diyorsun ki kardeş bizim arkada bisiklet taşıyıcı arka silgeci ne olursa olsun çalıştırma diye bir mod var mı?
Öyle bir modumuz yok. <laughs> O yüzden.
Yok yok, B M W'de de yok da.
Aynen. O yüzden.
Yani soruyorum sadece.
O misal çok sıkıntılı bir durum yani. O çok hoş bir durum değil açıkçası.
Tamam.
Biraz yok. Bayağı sıkacağız şimdi şöyle.
Hı hı.
Şöyle sıkacağız.
Yamultmasın.
Yok, o şey değil. Ee, şimdi dik basan bu. Bu sadece hani yük taşıma için hani. Baktığın zaman zaten. Heh, onu şöyle.
Hı hı.
Şurada hatta biraz daha dur. Oradayken sıkmak daha mantıklı.
Hayır yine de cilalı olmak için.
Hani bak şöyle aşağısı çok hani basmıyor. Şurası basıyor. O da cama basıyor. Camda da hani çok bir sıkıntı olmayacağı için.
Yani bisikletle on iki on üç kilo zaten.
Aynen.
Yani almış almış.
Ha bir de o var. Şimdi bu, bu şey, bu malzeme üç bisiklet taşıyacak şekilde söyleniyor. Ama bence taşımayın yani. Gerek yok hani öyle bir şeye.
Hı.
Çünkü üç bisiklet illaki şey olacaktır, hani ağırlık olacaktır.
Bunlar, şunlar mı taşıyor bisiklet?
Aynen öyle, onlar taşıyor o malzeme. Şunları da
Bu ne? Ha, şu açısını ayarlayayım.
aha, onu yok, şöyle hafif bas ya bas. Hatta şöyle yapayım. Şöyle düz dursun. Bu kadar.
Tamam kardeş. Yine biz.
Ufak bir ufak bir meltdown'dan sonra delirme, çıldırma, böyle bir
Bu sefer oldu. <laughs> Mert, Meltdown, ha, Meltdown şey yani. E, psikolojinin bozulması, kendini sinir.
kendi kaybetme, biraz böyle bir sinir harbi biraz
Evdekileri terörize edersin ya böyle bir falan. Onu. Şimdi Reis, şunu söyleyeceğim.
müşfik bir baba olarak. Buyurun.
Biraz açısını şey mi etsek?
Yok yok öyle.
Evet, peki.
Yastık koyacağız. Yastık koydu, koymamızla beraber ee, alanı korumuş olacağız pedallarda. Bu saçmalığı bu malzemelerin şey e, yani tam otomobile uygun olmadığı için universal, hani genel geçer oldu.
Allah onların bildiği gibi yapsın. <laughs>
Hayır bir de bu pahalısı yani, hani bu ucuzunu almadım şey olmasın diye.
Tabii canım, yeşilli baksana, pahalı. <laughs> Lan espri yapıyoruz işte.
Buzz Rack, hani Buzz Rack markalısını aldım özellikle.
Tamam, iyi canım zaten.
Hani arabaya zarar vermesin diye.
Hayır, markalı oldun nereden, bunun ekranı niye gitti?
Hı. Kapalı olarak.
Ha, şey e, markalı olduğu nereden belli? Burada şey falan var işte. E, nedir o?
Onlar çok kaliteli olmaz şeylerde, normal malzemelerde.
Hani buradaki davalar plastik kaplı falan. Hani o açıdan iyi.
Malzeme. Hani ben iki yüz, iki yüz seksene mi öyle bir paraya aldım ben.
Hı hı. Bu kaç para? Hmm.
Hani bu malzeme elli liraya da var, yüz liraya da var.
Evet. Peki şimdi biz yastık koyacağız mı ya?
Yastık koyacağız.
Peki. Yastık nerede?
Araya yastık koyacağız. Aşk-ı Memnu.
Yastık yastık gitti.
<laughs>
O ne? Ha.
Geliyor.
Fuck. Ben bilmiyorum ki o işleri.
Ne? Ya Aşk-ı Memnu işte öyle.
Neyse.
Aman sahnelerde işte yastık koyuyoruz araya falan filan diyorlar.
Bil, bilmiyorum ben. Ay. Kardeş. Bisiklet bu.
Zaten Kaan e, Afyon e, karlı yollarında bisiklete binecek. <laughs> Baharda biner.
Ya ha.
Yok canım, ben de şimdi gidince bineceğim.
Yani
Eylül, Ekim, Kasım'a kadar binilir. Afyon'da tabii ne kadar binilir.
Afyon'da biraz şey var. E, trafikte hani çok saygı yok.
Hmm. Şu yeni yeni yapılan şeyde binersin.
O yüzden can tehliken yani. Hah aynen. O yeni yapılan yol bir de şey oluyor. E,
Kendimi de göstereyim.
sanayi tarafına inip gittiğim zaman, geldiğim zaman, inip gittiğim zaman oralarda da yine imkanın oluyor.
Okey. Mekanımız da tarihi bir mekandır.
Bunları da böyle bağlıyoruz hocam.
Böyle. Biraz anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz Kağan Bey?
Hocam işte bunları e, bağlıyoruz buraya.
Bu ne oldu şimdi buraya? Hmm.
Bunlar böyle araba giderken böyle çok görüyorum böyle. Trafik böyle uçuyor böyle.
Süpermen mi oluyor? <laughs>
Hadi uçsun. Hani çok problem değil ama bu arkadaş böyle böyle hani bu kaputu vurduğu zaman şu malzeme çizer.
Yok canım, bozar, çizer, bir şey yapar.
Hani sert bu malzeme.
Bir de ses yapar, faşal fuşal çözülür bile yani.
Aynen.
Vibrasyon sonuçta açar yani.
Aynen açar bunlar. Bunlar çok hani şey endüstriyel bir ee, kıskaç değil.
Terlikler çaçaymış.
Ben terlikleri çakacağım.
<laughs> Terlikler çaçaymış.
İlk videolarımdan birisiydi.
<laughs>
Evden terlikle çıktım. Video çektim. Ulan gözükmez dedim.
Ama o zamanki terlikler şey lan.
Adidas terlikti o da yani çok.
Adidas ama videoda görüntü tuvalet terliği. <laughs>
Birisi YouTube'dan nereden gördün, nereden buldun?
Forumda değil mi?
Yok YouTube'da ya.
Ta YouTube'da mı? Peki.
YouTube'da.
Böyle bir folyo.
Kirabiye canavarı.
Kiraviye canavarı. Şimdi adam trafikte görüyor, kiraviye canavarı varmış. Bu diyor bir şey diyor.
Genç.
Genç diyor. Ondan sonra sen de kızıyorsun. Niye bana böyle yapıyorlar diye.
E kardeşim trafikte hepimiz aynı değil miyiz yani? Ben
Değiliz işte. Sticker varsa sen öl. Geber.
ben gencim, ben seviyorum.
Sende sticker varsa sen ölmelisin.
Şey bu arada.
Hocam bak. Buraya giriyorsunuz.
Dur silelim seni.
Tıklıyorsunuz. Tamam. Ya silme o vintage. Evet.
Barn find.
Evet. Şeyi de sökmek lazım sanki.
Arkayı mı?
Yo. Ön teker ama mantıksız olur.
Yok yok, ön teker dengesini aynen öyle hani ön teker bir de dengesi bozulur yani çok iyi olmaz o.
Çünkü niye bisiklet taşıyıcı kullanayım ki? Tamam. Videoda üç yüz dakika olmaz inşallah.
Ya
Daha pazara gideceğim. Daha mangal yapacağım.
bir şey mangal yakmayın lan ben siz.
Pis köpek.
Ben siz niye mangal yakıyorsunuz?
O ne? Onu da mı sökeceğim?
Bunu da sökeyim çünkü bu da böyle kalapa kalapa yapar.
Bisiklet iyiymiş ha.
Bisiklet özel getirttim.
<laughs>
<laughs> Özel kendim onu getirttim.
Şurada bunun sertlik ayarı falan da vardı sanki.
Hı hı, evet.
Ha, şurada bak. Böyle şeyin.
Ben yapamam, yapamasam da onu.
Yapacak bir şey yok ki.
Tamam.
O sonuçta onun anahtarı var. Kendi kendi anahtarı vardır onun.
Çözemedim. <laughs>
Bunlar motor için zincir yağı var, tamam mı? Onu sıkıyorlar, o mahvediyormuş. Pislik, aşırı pislik topluyormuş, ondan sıktırma. Würth'ün. Normal H S iki bin sıktır. Evet, şimdi
Hı, bak şimdi oldu.
oldu mu?
Bak bu tarafa aldığım zaman oldu.
Hmm. Yes.
Bak değil mi? Bak.
Evet, tamam.
Değmiyor şu an. Oraya da yastık koyarız.
Yine de onun,
Ne olur ne olmaz. Hani.
çünkü şimdi şöyle bir şey var. Şöyle ama Kaan. Bak, bak. Reis. Caution.
Kaydı.
Care with caution.
Şu direksiyonda.
Hı hı. Yok, bundan bir şey olmaz da. Ben şu bir dakika. Biz şimdi ayar we encountered some hiccups, but I think we figured it out. Pardon. Türkçe konuşuyorduk.
dokuza bak, dokuza.
dokuza bas. No fax machine.
Why the fuck are we speaking English? No fuck machine ya.
Fah mah.
Ne diyorsun ya?
Bak fah mah deme. YouTube monetize etmez videonu. Dur şunu önüne çekelim şöyle. Aha da vallahi bak.
Yani bak.
Bayağı hoca oldu. Buradaki hiccup, buradaki sıkıntı ise şu dişliye yük. Ha yok tamam, zaten şey bu hibrit olduğu için.
Yok bir şey olmaz. Aynaya bakıyoruz. Bu böyle yapacak hiçbir şey yok bunda.
Bunu vites seti bunun ne? Şey mountain tamam. Yok şeyin küflenmiş azıcık.
İşte.
Sen bunu ne yap biliyor musun? Gaz yağını püskürtme şişesine koy, cif şişesine.
Aynen.
Böyle bir fırçayla, dandik fırçayla temizle zincirini koymadan. Ön teker.
Böyle hocam. Ön tekeri de şey yapacağız. Şöyle kilitleyeceğiz.
Ha tamam. O zaman kilitleme, kilitleyelim Kaan Bey.
Hı hı. Hı hı.
Bunu kimse çalamaz oğlum. iki saat uğraşması lazım.
Ya çalmasından değil şimdi.
Kardeş, onu şöyle yapsan, iki çataldan da geçirsen.
Yolda giderken yok, şöyle yapacağım.
Ha şimdi geçireceksin. Peki.
Mantık şu. Hani durdurmak şeyi, lastiği.
Mantık nedir? Anlıyorum. Very clear. Sağ, sağ.
Ama şey olur.
Hah, şöyle yapsan bunu bence.
Öyle mi?
Baksana şeye de işte mis gibi.
Tamam.
Nereden <laughs> küçük introlar koyayım işte, bilmiyorum, kültürüm yok.
Onları izleyelim bence. Ben ben de bilmiyorum onları.
Bir izleyeyim hepsini.
Bir izleyelim onları. Şu ikisiyiz ya.
Burası zor geçiyor.
Aynen. Daha iyi. Zor geçmesi çıkmaz. Ben yaparım.
He-Man.
Ben yaparım.
Yapacağım lan tek elle. Tamam.
Eline yazık. Kıyamam.
Kardeş.
Ah.
Tabii ben cerrah olduğum için elim çok önemli.
Ne o kadar öyle öyle öyle. Kardeşim. Para kolay kazanılmıyor. Otomobil dediğin şey de bir kere alınıyor.
Hayır, ne yapacaksın ki? Yani <laughs> hayır, bir de şu milli servet bu hocam.
Ha, korumayacakmışız herhalde. Yani yedi yüz binlik araba olmadığı için şey yapmayacak.
Şöyle bir etrafına dola kardeş.
Niye?
Şöyle bir dönder.
Ha, pedalı mı?
Şunun üzerinden şöyle bir dönder bence.
Öyle mi dersin?
Öyle derim ki. Garip ne der Kaan? Garip bir şey demez.
Ne desin garip, ne der, ne yapsın? Heh, şöyle.
Ha, evet. Ben editleyeyim. Sana kıyamaz.
Getir. Tampona değiyor mu tekrar bir çek. Oraya bir bezimsi bir şey sıkışabilir. Hani değerse.
Nereye?
Hopladıkça falan. Ön lastiğin tamponla olan arası. O ne? Niye şimdi mesela? O niye?
Ya şimdi bu tıkırdamasın, sert bir şey gelir bak.
Tıkırdamasın diye.
Şöyle.
Ha, ha oraya da sıkıştırdım.
Hah, şöyle.
Tampondan uzaklaşacak galiba. Oh yes.
Şu kafada.
Hayır, şarjımız var. İyi. Eline sağlık.
Kafada bak böyle.
Gayet.
Yani ekstra layer of protection, ekstra bir koruma.
İngilizce biliyor arkadaş.
Tabi lan. Şu biraz kötü ses yapabilir de onu çıkarırım yolda olmaz.
Sarkastikti. Kim? Niye?
O böyle şimdi tam olarak rüzgar e, tabii bunu böyle yapmayacağız.
Kimi?
Ters yapacağız.
Huu.
Spoiler. <laughs> Bundan alacağım.
O bas, o baskı yapacak hocam.
Ha. Bundan alacağım downforce'la.
Komşu geçiyor.
Bundan alacağım downforce'la virajlarda yirmi kilometre bölü saat hızla daha hızlı girebilirim ben.
iki yüze dönersin.
<laughs>
Spacer. Merhaba. E kardeş tamam ya. Eline sağlık.